Medenilik bir şeyi akli ve ahlaki kurallar çerçevesinde yapmayı ifade eder. Elinizdeki imkan ve kabiliyetleri ne için ve nasıl kullandığınız sizin barbar mı yoksa medeni mi olduğunuzu tespit için yeterlidir. Modernitenin ortaya çıkardığı araçsal rasyonelite hedefin mana ve sonuçlarını sorgulamaz. Ancak o hedefe ulaşmak için izlenmesi gereken yolları belirler. Aydınlanmanın vaat ettiği özgür birey, rasyonel toplum ideali, batılı olmayan barbarlar, bedeviler veya ilkel toplumlar tarafından değil, modern medeniyetin pratikleri tarafından anlamsız hale getirilmiştir. Kendine demokrat, başkalarına barbar bir tutum sergileyen on dokuzuncu yüzyıl Avrupa devletleri maddi medeniyet imkanlarından yoksun ama belki de dünyanın en medeni insani topluluklarını köleleştirirken bunu ahlaken ve vicdanen meşrulaştırmak için de medenileştirme kavramına başvurmuşlardı.
Herkese merhaba. Programımızın ikinci bölümünde konuğumuz İbrahim Kalın'ın Barbar Modern Medeni kitabı. Şu an elimizde İnsan Yayınları'nın altıncı baskısı bulunmakta. Öncelikle kısaca yazardan bahsedelim. Daha sonrasında kitabın biraz hangi başlıkları ele aldığından bahsedeceğiz. Daha sonrasında benim kitapla ilgili düşüncelerimi aktarmış olacağım. Öncelikle İbrahim Kalın İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünde bin dokuz yüz doksan iki yılında mezun oluyor. Daha sonrasında Malezya Uluslararası İslam Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor. George Washington Üniversitesi'nde de Beşeri Bilimler ve e, Mukayeseli Felsefe dalında Molla Sadra'nın varlık görüşü ve bilgi felsefesi üzerine yazdığı teziyle de doktorasını iki bin iki yılında tamamlıyor. Bu kitapta da bolca Molla Sadra'ya yaptığı atıfları görebilirsiniz. Kendisinden ve düşüncelerinden bu kitapta da bolca bahsetmiştir. Hayatıyla ilgili diğer ayrıntıları siz zaten e, inceleyebilirsiniz. iki bin dokuz yılında başlayan bir siyasi kariyeri var ve bugün de zaten e, Türkiye Cumhuriyeti Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında bulunuyor. E, çok da oralara girmeye gerek yok. Kendisinin akademik ve entelektüel yönü baskın e, bir şahsiyettir. Biz kitabımıza yavaştan geçiş yapabiliriz. E, ben bu kitabı ilk aldığım zaman çok daha e, yüzeysel, çok daha genel tarihi anekdotlara atıf yapan bir kitap olarak e, düşünmüştüm. Ama İbrahim Kalın'ın bu denli edebi yönünün baskın olduğu ve olaylara kavramsal ve felsefi olarak bu denli irdeleyip, yorumlayıp e, tefekkür edebileceği ve bunun üzerine yazabileceğini açıkçası düşünmemiştim. Bu açıdan kitap beni çokça şaşırttı ve kendisine hayran bıraktı. Zaten sosyal medyada da bu kitaptan çokça alıntılar yaptım.
O alıntılardan size ben burada okumak istiyordum ancak o kadar çok yapmışım ki e, okumaya kalkarsam videonun sonu gelmeyecek. Bundan dolayı bu videonun sonuna o alıntılardan fotoğraflar çekip koyacağım. Videonun sonunda videoyu durdurup o kısımları, o paragrafları okuyabilirsiniz. Burada barbar, modern ve medeni kavramlarını İbrahim Kalın ayrı ayrı ele alıyor. Daha sonrasında birlikte ele alıyor. Karşılaştırıyor. Birbirleriyle ilişkilerine bakıyor. Birbirleriyle zıtlıklarına bakıyor. Bu kavramların birbirleriyle aynı anlama mı geldiğine veya birbirlerine karşıt, zıt anlamda mı bulunduğuna kitabın nereden baksanız yarısında kavramsal olarak bunun irdelendiğini görebilirsiniz. Ben tek tek kendim uzun uzun anlatmaktan ziyade kitabın içerisinde hacimli bir içindekiler kısmı var. Oradan sizi alt başlıkta değil ana başlıkları hızlıca söyleyeyim. Siz oradan tahmin edebilirsiniz kitabın hangi e, çerçevede yazıldığını. Birinci bölüm medeniyetlerin ortaya çıkışı, tarih ve kavram. Burada kavramların irdelenmesi yapılıyor ve burada medeniyet dediğimiz olgu nasıl ortaya çıktı? Bundan bahsediyor. Ve bu olgu mesela medeniyet kavramının biz Medine'den geldiğini biliyoruz. Peki Türkçe'de bu kavram çok eski bir kavram mıydı? Yoksa bunun Medine'den medeniyete türetilmesi çok yakın bir tarihe mi dayanıyor? Bunu da bu kitapta görebiliyoruz. İkinci bölüm kriter sorunu demiş. İlkellik, barbarlık ve ilerleme. Bunlar üzerine irdelemeler yapıyor. Burada medeniyet kavramından bahsediyor, barbarlık kavramından bahsediyor. Ondan sonra Osmanlı dönemindeki aydınların söylediklerinden bahsediyor. Üçüncü bölüm medeniyet ve modernite. Dedim ya daha demin bir kıyaslama olayı veya neyi ifade ediyorlar? Birbirleriyle aynı anlama mı geliyorlar? Bunu tartışıyor. Daha sonrasında medeniyet ve tarihin çıkışı. Beşinci bölüm sömürge aracı olarak medeniyet. Evet, bu bölüm benim en çok hoşuma giden bölümlerden biriydi. Çünkü e, kendileri haricindekilere barbar diyen, modern diyen, medeni diyen bu Avrupa topluluğunun, Avrupa medeniyeti diyelim biz bunlara, insanları neye göre sınıflandırdıkları, bu kavramları milletler üzerinde nasıl kullandıkları ve buradan nasıl bir çıkar elde ettikleri ve ben idraklerini nasıl oluşturduklarını anlatıyor. Ve aslında geçmişimizden günümüze kadar bu Birinci Dünya Savaşı öncesinde işte sömürgecilik dönemleri, daha sonrasında işte Birinci Dünya Savaşı ve bugünümüze kadar gelen süreçte bize o arka plandaki zihni saldırıların neler üzerinden yapıldığı veya kendilerine eşit davranırken kendileri haricindekilere üstün bakmaları ve onları ikinci sınıf insan olarak görmeleri, Hatta diğerlerini insan olarak bile görmemelerini nasıl temellendirdiklerini veya kendi toplumlarındaki insanları buna nasıl ikna ettiklerini, arka taraftaki o zihni e, oluşumları çok güzel anlatıyor. Altıncı bölüm Dünya Görüşü ve Varlık Tasavvuru. Yedinci bölüm Medeniyet, Düzen ve Özgürlük Sorunu. Burada adalet kavramından, varlık dairesinden, ondan sonra varlık ve insan, bunların ilişkisinden bahsediyor. Sekizinci bölüm İslam Medeniyeti ve Bilgi Tasavvuru. Dokuzuncu bölüm Sanat ve Medeniyet. Onuncu bölümde Farabi ve İbni Haldun'u anlattığı iki medeniyet düşünürü dediği kısım. Burada sanat ve medeniyet kısmı da çok güzel. Medeniyetlerin sanatlarını nasıl oluşturduklarını, neye göre oluşturduklarını, mimari eserlerini, şehirlerini oluştururken buradaki medeniyet tasavvurunun veya ben idrakinin etkisini, bunları çok güzel anlatıyor. Ve çok da güzel fotoğraflarla kitap süslenmiş. Örneğin mesela Selçuklu döneminden kalma bir mihrap parçası. Bunu görebiliyorsunuz. Bu tarz görsellerle de kitabın içerisinde anlatım desteklenmiş. Kitabın yazım dili birazcık eski kelimelerin de bolca kullanıldığı bir yazım dilini içeriyor. Örneğin ben burada bazı bilmediğim kelimeleri oluşturduğum bir sözlük bile oluşturdum. Tabii bu kim kesimler tarafından eleştirilebilir. Niye hani güncel kelimeleri kullanmıyor da eski kelimeleri kullanıyor diye. Ben burada bu yazım tarzını veya bu kelimeleri bilen kişilerin bu kelimeleri kullanmasını gayet haklı ve doğru buluyorum. Çünkü bir insan kelime haznesi kadar tasavvuru geniş olabilir, düşünebilir. Ve bunu da kısıtlamaya gerek yok. Bu konuda geniş bir kelime haznesine sahip olduğunu da görüyorsunuz İbrahim Kalın'ın. Bu kitabı okurken sadece aslında İbrahim Kalın'ı okumuyorsunuz. Birçok Avrupalı düşünürden, Antik Yunan'daki düşünürlerden, Türk İslam medeniyeti içerisinde bulunan düşünürlere kadar, güncel yazarlara kadar birçok kişinin kalemine da denk gelebiliyorsunuz. İşte Sokrates'ten Aristoteles'e, işte Karl Marx'tan Max Weber'e, şu an sayamayacağım kadar bir sürü e, burada düşünür var. Kendi medeniyetlerimize gidecek olursak Nizami Mülk'ten Farabi'ye, Molla Sadra'dan diğer birçok düşünür ve yazara kadar burada aslında onların söylemlerine, düşüncelerine, deyimlerine de tanık oluyorsunuz. Bu açıdan da güzel bir kaynak. E, kitap okunması gereken bir kitap. Çünkü bize bu kavramlar üzerinden çokça saldırı yapılıyor. Sadece bize değil, dünyanın birçok yeri. Ve bu kavramları bilinçli olarak kullananlar, bilinçsiz olanlar üzerinde bir zihni hegemonya kurabiliyor. Bu yüzden yetişkin veya genç bireylerin bu kavramların ayırdına varması, neyi ifade ettiği, kimin bu kavramları nasıl kullandığı, ne zaman hangi gelişmelerin sonucunda ortaya çıktığını bilmesi önemli. Bu açıdan İbrahim Kalın'ın Barbar Modern Medeni kitabını ben tavsiye ediyorum. Bu kitap altıncı baskısı İnsan Yayınlarından çıktı. Kapağı da şu şekilde.
Güzel de bir kapak yapmışlar. Kitabın içerisindeki görsellerden kenarlara bezemişler. Arka tarafta Kemal Karpat ve Murat Bardakçı'nın kitapla ilgili ve yazarla ilgili düşüncelerine yer verilmiş. E, kitap yaklaşık üç yüz elli sayfa. Arka taraftaki dizini, kaynakçayı falan çok dahil etmezsek. Kitapla ilgili söylenebilecek bir diğer husus da bu kitabın bir bilimsel kitap olarak kabul edilebileceği. Ben bu programı yapmadan önce şöyle bir incelemiştim. Yaklaşık yirmi iki sayfa kaynakça bölümü var arkadaşlar. Yani burada yazılan, iddia edilen veya söylenilen bilgiler temellendirilmiş, zengin ve tam bir araştırma kitabı. Bunu da e, vurgulamakta fayda var. Genel olarak bu şekilde. İkinci kitabımızın tanıtımını da böylelikle yapmış olduk. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere.